Botras şuradaki tuş. Buna bastığımız zaman bir program parçası gelir. Kullanıcı adı şifre belirlenecek önceden. Ee, bununla ilgili çalışmalarımız ve antrenmanlarımız devam ediyor. Bazı güvenlik sorunları çıkmıştı. Onları falan hallettik. Hatta ben kendim olarak gireyim. Burada giriş yaptığımız zaman tabii bütün makineler girecek, terminaller falan. Mesela açık olanların makineler burada görünür. Ben istersen buradaki elemanlarıma mesaj atabilirim. Gönderirim. Oradan bana cevap gelecek olursa gelir. Ee, Hürriyet Eczanesi'nin kullanıcıları olarak bunlar. Ee, buraya tıklayacak olursam bana yetki vermiş eczaneleri de görür. Mesela Şensen Eczanesi'ni bana yetki vermiş, Egemen vermiş. Bunun içerisinden e, Bülent ve Şermin açıkmış. Burada da web kullanıcısı açıkmış. Ee, burada mesela Şensen Eczanesi'ne tabii bana yetki verdiyse bu eczane. Burada yetki ayarları falan var. Onları şuradan gösterebilirim. İşte kim yetki vermiş bana, ben kime yetki vermişim, kullanıcılarım kimlermiş, bu eczaneye yetki verme olayında işte şu G L N'sini gir, yetki seviyesi olarak şunlardan birini belirle, sadece mesaj at, tüm verilere bakabilsin. Ee, yetki seviyesine göre böyle birden altıya doğru e, yetki verebiliyorum. E, bu yetkiyi verdikten sonra mesela altıncı seviye yetki olduğu için ben şunu yapabilirim burada. Mesaj atmak dışında. Şöyle bir reçeteye gideyim de şuna gideyim. Heh, mesela Jelgo atıyorum, ben de bitti. Karşıda var mı bakmak istiyorum. Buna Botras için kopyala derim. Böyle değişik yerlerde şey var. Bunu Botras için bir tane kopyalayıp bana Botras'ı açar. Mesela burada Bülent kullanıcısına bağlanır. Bu ilaca bak derim. Bana der ki sende işte bu kadar var. Karşıda bu kadar var. Toplam stoğum bu. Reçetedeki ihtiyacım bu. Bu şekilde e, ilaca bakabilirim. Eğer yetkili yetki vermişsen, belki eczacı olarak ben yetkiliyim. Karşı eczane de bana yetki verdi. Onun kasasına bakabilirim. Mesaj atabilirim. E, böyle bir yapı genellikle e, kullanıyorlar herhalde.